Ben kefene sardım, gömdüm kalbime. Sevdamı öldürdün, başın sağ olsun. Artık gelmem, söz verdim ben kendime. Sevdamı öldürdün, başın sağ olsun. Bir değil, beş değil yaptığın hata. Senin gibileri yerlere bata. Canımdan bezdirdin, küstüm hayata. Sevdamı öldürdün, başın sağ olsun. Dağ gibi hayalim kaldı içimde. Hiç siyah kalmadı bak şu saçımda. İhtiyarladım ben bu genç yaşımda. Sevdamı öldürdün, başın sağ olsun. Melek gibiyken şimdi cin oldum. Hiç sevgim kalmadı, bütün kin doldum. Beni kaz mı gördün, durmadan yoldun. Sevdamı öldürdün, başın sağ olsun. Ne vicdanın kalmış ne de merhamet. Senin bu huyun ile böyle devam et. Sevdamı öldürdün, okuttun rahmet. Sevdamı öldürdün, başın sağ olsun. İnsanlık mı karadaşa yaptığın? Kar mı sandın benden çalıp çırptığın? O gün köle olup güya taptığın, sevdamı öldürdün, başın sağ olsun. Sevdamı öldürdün, başın sağ olsun.
Evet.